Bak, arkadaşlar bugün bu oyunu oynuyoruz.
Evet.
Evet, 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 tamam.
2 x 4'e al. Şimdi kupaya gireceğiz.
Evet.
2 el oyun.
2P, 2P.
7 oyun. Rastgele seçecek.
Rastgele yok ya. İstemediğim oyunlar geliyor. Şunu yapak.
Yapma. Tamam seçtim. Arkadaşlar seçiyorum.
Bu.
4 arkadaşlar.
Bu.
5, 6 arkadaşlar. Son bir oyun. Düzgün bir şey seç.
Bence bu.
Hayır ya. En kötü olduğum oyun. Hayır öyle yapma bak. Böyle koy daha rahat oynarız.
Ama yok artık. Sen niye bu kadar hızlısın?
Arkadaşlar bir tur aldım evet. Hayır arkadaşlar. Turbosunu açtı ama kazanacağım. Hayır nazar değecek.
Kaybedeceğim ya.
Arkadaşlar nazar değiyor.
Kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Kesin kaybedeceğim. Ya doğru ya. Kaybedeceğim.
Arkadaşlar evet kazandım.
Biliyordum kaybedeceğimi.
Geldim.
Tamam. Tamam. İyiyiz. Hala bir sürü oyun var. Tamam.
Round 2.
Oo, ben bunu... Sen mi seçtin?
Evet.
Seçmişti. Ya ben bunu hiç sevmiyorum. Hayır.
Arkadaşlar.
Ben şimdi
Arkadaşlar nasıl video? Of. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar bu oyunda çok iyi Ömer.
Evet arkadaşlar. Ah be.
Unutuyorum.
Ah be arkadaşlar. Arkadaşlar.
2. Bu neydi, bu neydi, bu neydi, bu neydi, bu neydi?
Arkadaşlar. Teşekkürler kopya. Ah be. Arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Yok almayayım. 4 4 4 4 arkadaşlar.
Şuydu.
Oh. Teşekkürler.
Yok ha.
Hayır. Hayır arkadaşlar. Eşi de bitti arkadaşlar ya.
6'da 6.
Seni yeneceğim ama.
Yenemeyeceksin dostum. 2.
Bir el atıp videoyu bitireceğiz bu arada.
Ama sen 4 ol. Evet, evet, evet. Hadi. İşte en sevdiğim oyun.
Aa.
Ay öldü. Öldü. <laughs> Çok kolaydı.
Arkadaşlar ya.
<laughs> En sevdiğim.
Eleman oyalamasaydı kazanmıştım. Bana ne bana ne de var.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Round 4.
Round 4.
Bunu ben seçmedim bu arada.
Ya!
Atamayacak. Namus. Ay çok iyi yerlerde doğdu.
Çabuk çabuk. Ben cimriyim. Oh yeah.
Arkadaşlar atıyor. Atamayacak. Atamaz atamaz atamaz. Atamadı lan. Atamadı. Atamadı.
Ben cimriyim. Oh yeah. Hayır hayır. <gasps>
Ama bu arada ben topun yerini değiştireceğim ya.
Ne geliyor? Yo.
Hani vurarak değiştirebileceğim ya.
Yo. Hayır öyle bir şey yok. Ben biliyorum.
Oha bak arkadaşlar gidiyordu.
Değişmedi değil mi?
Abi. <laughs>
<laughs> Değişiyormuş. Değişiyormuş.
Vuu.
Ben cimriyim oh yeah.
Arkadaşlar tüm topları soktu neredeyse.
Evet. Nasıl bir şanslılıkla bu? Ben cimriyim oh yeah. Ya yok artık ya. Ama ya.
Ver.
Bir taş kaldı sadece. Bir tanesini bile mi sokamazsın ya?
Ay yazık oldu bu arada. Dibi dibe doğdu ama nasıl sokacaksın şimdi onu?
Ben...
Oo! Arkadaşlar ya.
Hadi son bir turun kaldı. Son bir turun. Bir turun. Tamam son bir turun.
Ay.
Bu olmazsa eğer ki ben kazanıyorum. Ha, kesinlikle olmayacak.
Ya arkadaşlar ya bana verseydin ya.
Hayır.
Kazandım ama senin içinden geçeceğim.
Yapma. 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 Ben kazanıyorum.
Dur arkadaşlar rezil olmayacağım bu videoda.
Evet rezil olacaksın. Çünkü ben 6 oldum.
<laughs> Göreceksin.
Şimdi bu ne bu ne bu ne bu ne?
Aa. Benden baş.
Tamam sen de başla. Tamam. Severiz.
Arkadaşlar.
<laughs> Hadi utandırmayacaktık kendini.
Arkadaşlar ya. Eşitlemeye çalışacağım.
Yok eşitleyemezsin bundan sonra. Ya en sevmediğim oyun.
Zaman.
Şu büyükler gelmesin başka bir şey istemiyorum. Şu büyükler gelmesin başka bir şey istemiyorum.
Ay yana koydum.
Şu büyükler gelmesin başka bir şey istemiyorum. Şu büyükler gelmesin başka bir şey istemiyorum. Ya.
Arkadaşlar.
Uy, son anda.
Yıkılmadı arkadaşlar.
Yanlış yere koydum.
Hayır.
Evet, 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 evet. Yes, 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 yes. Hadi büyük gelsin. Şimdi istemeyeceğim zamanda mı gelir ya?
Hayır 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 düş.
Ya arkadaşlar ya rezil oldum.
Evet evet. Ben.
Ya arkadaşlar. Tamam arkadaşlar video bitti.
Yine ben. Yo yo bitmedi.
Hayır ya 7.
Hala var.
roundu kazansam da sen alıyorsun.
Yok yok bana ne? Bana ne? Bitmedi oyun. Oyun bitmedi. Sen de bitmedi.
Bıraktım arkadaşlar.
Ya hayır.
Rezil oldum. Ya yenileceğim yine de lan. Ne oldu ya?
Ay. <laughs> Ya, değişik şey seni. Ne oldu şimdi?
Hayır. Hayır.
Bu kolaydı. Sen oynamadın ki bile.
Oynadım bastım işte.
Bastı evet doğru.
Ya bir el daha bu videoda.
Tamam bir el daha abi ya, bir el daha.
1 1 1 0 ya. 2 de kazanan iki, dur lan.
Ne oluyor?
Dur. Ya oğlum ya reklam yetişmesin.
Evet.
Hı.
Özür dileriz arkadaşlar. Bu reklam molası yapmadı.
Bırak. Ha tamam. Hı.
Yeniden 2P 7 round.
Gelir o.
Bence bu. Abi ben bunu çok seviyorum çünkü.
Senin en kötü yaptığın. Aa meyve oyunu çıkmış. Aa. Üstten yeni oyun çıkmış.
Bence bu en sevdiğim. Şu.
Yeni oyunları seçeceğim.
Onu mu? Tamam. Ben de bunu seçeyim. Tamam hadi başlayalım. Neyi seçtik?
Aa.
Evet.
Bu arada ben bunda. Aa. Aa.
Ama ben basmıştım.
Arkadaşlar. Kanlar rezil olacak galiba.
Hayır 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 hayır. Hayır.
<laughs> Arkadaşlar bu sefer onu saplayacağım. Bir bir beraberliği getireceğim.
Hayır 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 olmayacak bu. Olmayacak bu. Daha demin de sen kazandın, sonra ben geliştirdim kendimi.
Olacak arkadaşlar. Olacak arkadaşlar. Bu ne lan?
Olmayacak. Bu ne? Ya seni seçsin.
Ha. Ne yapacağım burada?
Dur basma.
Ha dur. Aa.
Hayır.
Ha rengine göre yok.
Doğru.
Ay. Sıra bende.
Dur dur. Hı. Hayır.
Arkadaşlar.
Renklerine göre ayrılmayacaksın.
Ne yapacağım?
Şey, daha demin gösterdi ya, onun aynısını yeniden sıralayacaktın. Aklında tutup.
Ha.
Ya kendi seçtiği şeyde ölüyor.
Hayır hayır.
Hayır.
Arkadaşlar size saplayacağım o tahminlere.
Yok, saplayamayacaksın. Ben biliyorum.
Saplayacağım.
Ben biliyorum. Sen bana saplaymayacak, saplayamayacaksın.
Saplayacağım. Bu ne lan?
Vay, bu ne?
Aa!
Ama anlamadım ki ben.
<laughs> Var hadi.
Ama anlamadım ki ben.
Ben de anlamadım, sana geldi. Ben ne yapayım?
Ya bana niye geliyor? Gıcık.
Benden başlama işte. Ha. İstemedim. Hayır.
Oha, yes. 4.
Altıncı round he. Bu ne lan?
Ya öf.
Ha, puan toplamaya çalışıyorum. 2 puan. Al.
Al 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 al.
Al. Aa. Oğlum kim önde? Aa.
Ben daha öndeyim galiba.
<laughs>
Üç, şurada üçler var.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Üçleri al.
Hayır.
Çalma. Çalma üçlerini.
Hayır. Çok zor oyun.
Hepsi. <laughs> Oha.
<laughs> Çok kolay, çok kolay.
Eşitledi arkadaşlar. Arkadaşlar eşitledim final round.
Final round, evet.
Ay. Son.
Sonuncu round neydi?
Ya.
Abi seninkisi önce niye başlıyor? Mucizevi çekiç.
Arkadaşlar bu turu bastım.
Çok nazik oynamalıyım.
Duracağım ben. Arkadaşlar tahminler oynuyor.
Yo, ben oynamıyorum.
Evet arkadaşlar.
Yo, ben oynamadım.
Arkadaşlar kazandı. Arkadaşlar oynadı. Size yalan söylüyor.
Yo, yo, yo.
Size yalan söylüyor. Size yalan söylüyor arkadaşlar.
Yo, yo, ben yalan söylemiyorum.
Gel lan bu.
Yok artık ama.
25 dakika oldu lan.
İki round oynadık ki hep sen kaybettin oğlum, çok kolaysın.
Alacağım lan seni. Rastgele seçeceğiz lan. Ağlıyorsun değil mi rastgele seçmeye korkuyorsun?
Tamam lan. Tamam. Gidip be. Rastgele nerede?
Şurada.
Tamam.
Aa, bunların hiçbirini bilmiyorum.
Ben bazılarını biliyorum.
Niye kötü şeyler benden başlıyor?
<laughs> Ya. Hep senle başlıyor ya. Hadi. Yok ol.
Aa, kazandım.
Yok ol dedim. Yapma demiştim ya. Tamam. Canım sağ olsun. Canın sağ olsun. Tamam.
4 el oynayacağız, bırakacağız.
Bu ne be?
Ha, ben de bilmiyorum.
Ya şunu seçtim oğlum ya.
Rastgele seçtim bu arada. O yer kaldı. Gel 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 gel.
Gel hadi.
Hayır. <laughs> Kankanın süresi bitti.
Hayır. Ne yapacağız?
Beni öldürmeye çalış. Ben en çok öldüren kazanıyor ya. <laughs> Ya 1-1.
Hadi dur.
Gel gel gel. Aa.
Ya yok artık ya.
Ağlatacağım lan seni.
Bir daha yenileyim.
Bu arada 2-1 ha, kazanıyorum.
Bay bay. <laughs> Şimdi kazanıyorum.
2-1 bu arada kazanıyorum. Ben öndeyim.
Ay. Oo! Canı sağ olsun. Bunu da kazan. Canı sağ olsun. Bir puan aldım ama.
<laughs> Nasıl bir puan?
<laughs> Bir puan.
Ha. Anladım. Bu ne?
Bu ne?
Evet, basıyorum.
Bütün gücümle basıyorum.
Öldük. Ay. İkinci round. <laughs>
Ne oluyor şimdi?
Fight. İkimiz de yenildik.
Ne oluyor?
Bu ne lan? Ben de anlamadım.
Ya
Ha, dur dur anladım.
Ne yaptın şimdi sen?
Ben de bilmiyorum. Oha.
Ne yapacağız? Yok artık. <laughs>
Bu arada anca bir puan alabildim.
Öf ya. Öf.
Bu da ben iyiyim bu arada. Ben bu arada bunda. Aa geçiyor.
Oğlum çok zor. Tamam tamam, canın sağ olsun. Şimdi bu kaçıncı round?
5.
5 5 5. Tamam.
Bu ne?
Ya.
Lan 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 uzay. <laughs> Daire tabiler meme.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ya.
Ya abi. Niye sen şanslı oluyorsun?
Ya iki tur sen aç. Aa.
<laughs> Anladın mı?
Aa.
Ama olsun, yine de ben yenmiş oluyorum çünkü seni iki kez yendim.
Bu ne? Aa, aa kurbağa oynuyor. Bende.
Hadi.
Şuradan bir. Bre!
Tamam tamam tamam. Sıra bende kardeşim. Şimdi bunu ne yapacağız? Şimdi o gelsin.
Oo!
Uy, çok iyi, acayip iyi.
Arkadaşlar çok esiyor.
Hadi.
Bu arkadaşlar ya.
25-25 devam ediyorsun. Resmen. Hadi bir 100 alırsam çok sevinirim.
Buraya sendeyiz.
25. Olsun, ben 100'üm sen 50'sin.
Ah. Alacağım lan seni.
Olsun, zaten sen kazandın. Bu son tur.
Bu ne lan? Bu ne?
Neresi bu?
Aa kaleye gol attım ya. Efe içeride.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben buna gidiyorum.
<laughs> Güzel aldı galiba. Gol girmeyecek o.
Hayır.
<laughs> Hayır gol.
Hayır.
Kendi kalesine attı.
Ya çok saçma, oyunu seçiyorsun.
Ben seçmedim ki. Oyun.
Ya bu ne?
Ben ne bileyim oyun seçti.
Çok kötü.
Ben ne bileyim.
Ha.
Ya mal ya. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Ay.
Yanlışlıkla oldu.
Gol.
Hayır, hayır, hayır.
Evet abi söylüyor. Ha. Oley.
Bir puan kazanayım bari be.
Kazandım.
Yes! Bir puan kazandım. Tamam hadi sen kazandın. Video burada bitiyor.
Hayır 25 dakika.
Yeter.
Arkadaşlar tamam.
Hadi video burada bitiyor.
Yeni video çekeceğiz.
Yarın. Evet yarın.
Yarın değil, o yarın olmaz.
Yarın.
Tamam kapat kapat.
Kapat.